7. soruda köklerimize bakalım. Sıfırda 3 tane tek katlı kök. Eksi 1 çift katlı kök. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi şunun bir çarpanı tek kökü vardı. 4, başka yok. Yani çarpanı ayırdığımızda x eksi 4, x kare 4x artı 16. Bunun deltası negatif olacağı için sadece x eşittir 4 değeri sağlar. Eksi 1 0 4. Eksi 1 0 4. Yalnız eksi 1'de çift kat kökümüz vardı. Artı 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 ile geleceğiz. Değişti değişti. Ne oldu? Değişmedi. Çift kat kökte değişmiyordu. Negatif olan yer 0 4 aralığı. 0 versem 0 olur. İşimize yarar. 4 versem payda 0 yapar. Tanımsız. Bir de çift kat kökün özelliği en son çözüm kümesi denememiz gerekiyor. Eksi 1 versem ne olur? 0 olur. 0 olma hakkı var. Burada eksi 1 var mı? Yok. O zaman birleşim eksi 1 diyorum. Çift katlı kökü ne yapacağız? En son çözüm kümesini inceleyeceğiz. Eksi 1'i denedim. İşime yarıyor. Burada yoksa ekledim. Ne der bize? X'lerin toplamını sorar. Şurada 0, 1, 2, 3 var. Bir de eksi 1'imiz oldu. Toplarsak 6 eksi 1 5 olmuş olur.